Selam arkadaş. Bugün seninle beraber, sizlerle demeyeceğim, seninle beraber Skywars çekeceğiz. Ali bugün yanımda yok. Skywars 3. bölümü tek başıma çekeceğim. Aa, Ali gelmiş.
Hey, sen bensiz video mu çekmeye çalışıyorsun?
<laughs> Yok ya, sen de çekecektin oğlum ya. Madem geldin gel beraber çekelim.
Aa, aa, <laughs> nereden geldi acaba?
Tamam, çok <laughs> çok fail bir giriş oldu. Evet, bugün Skywars 3. bölümde yanlış hatırlamıyorsam sizlerle beraberiz. En son karşımıza hile çıkmıştı ve Ali olmayan bir sebeplerden ötürü.
Bensiz, bensiz bir videonun tadı olmaz da ben en fazla bir el atabilirim.
Tamam oğlum, bir el olsun, sorun yok. En son istenmeyen bir sebepten ötürü Ali videonun sonlarına doğru çıkmıştı ve ben eski hesapta oynuyordum. Şu an yeni hesabım. Yeni hesabım diyorum da bayağıdır bir video bu hesaptan geliyor. Şu an inşallah sunucuya gireceğiz. Sende de mi böyle... Aha. Heh. İnşallah sunucuya gireceğiz bugün. Heh, tamam.
Bugün.
Evet.
Abi senin sesin bende sürekli kesiliyor bu arada, haberin olsun.
Telefonun şarjı da bitebiliyor. Ondan da kaynaklı olabilir. Neyse.
Ama bilemiyorum. Şu an iyi.
Aa, Ali parayı buldu ha. Karakterini yeniledi. Üst tarafa bir tane ayıcık koydu. Para bul. Ali zengin oldu ya.
Yani ne?
Ali, bu paranın suyu nereden geliyor?
Bu arada yani şimdi orası meslek sırrı. Ama madem takipçilerimiz var, söyleyelim. Yani beyler, şimdi Survivor bazı ayarları var, yani o ayarlarıyla oynayınca böyle siz de parayı alabiliyorsunuz.
Nasıl lan? Ametist'ten gerçek para mı alıyorsun sen?
<laughs> Şaka maka ben zaten yani, yo. Yani şöyle diyeyim.
Aa, aa, lan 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 lan.
Ben zaten hani bir sürü guardım. Abi sen sesini çok yükselttiğinde zerre sesin gelmiyor.
He. O Ali hayret lan. Bu sefer kırmıyor.
Şimdi
En son adam çocuğa bayağı bağırdıydım ya. Videoda kırıyor sandıkları diye.
O eskiden daha.
Vay, Ali'ye güncelleme gelmiş. Şu videoda Fatih'in de olmasını isterdim de artık Fatih videolara gelmeyecekmiş. Yapacak bir şey yok.
Şey, ben öldüm de.
Nasıl becerdin lan hemen? Dakika bir gol bir.
Adam oltayla vurdu.
Ya Ali bir şey beceremiyorsun ya. Bak şimdi pro nasıl oynayacak?
Abi biz videoyu yarın mı çeksek?
Niye ya? Yarın benim vaktim olmaz.
Ne diyorsun? Hı?
Hayır.
Videoyu yarın çeksek olur mu?
Olmaz.
Olur. Niye olmaz?
Hadi düşürdüm. Ef, yes be, adamı düşürdüm.
Oy, oy, herif adam.
Oğlum zaten çok sürmeyecek.
Resmen şey dedi lan, giderken sen de gel.
Sürekli ölüyoruz ya. Sürekli ölüyoruz zaten ama çok bir şey sürmeyecek. Bu videoda zaten izlenmeyecek, onun da eminim. Aslında bizim kanal bad kanalı ya. Böyle Skywars'tur. İşte Egg Wars falan çekilmiyor. Kanalda nereden baksan 8-9 bölüm Bed Wars var.
Ama yani ona göre bakarsak Bed Wars daha da izleniyor yani bir yandan.
Yani bizim tek iyi oynadığımız oyun burada Bed.
Ben buraya full set attım.
Adam harbi artıkları bana gönderiyor ya.
Ne artı abi ya? Full demir set yolladım. Daha ne istiyorsun?
Sen nasıl full demir set oldun?
Sen de iyi bir şey beğendi.
Ali alıyoruz mu?
Yani bok alırız.
Alıyoruz alıyoruz hadi. Geri gel geri gel geri gel. Gel.
Of. Atladı.
Atlas'ın bana yetişmesi için 40 fırın ekmek yemesi lazım.
Ama bana bakarsak sen de bana yetişemiyorsun.
Aynen abi ya, 40 fırın ekmek yemesi lazım. Bayağı yedi şu an. Yedi de geliyor hatta. Yolda da yiyor. Oğlum bu adamın şeyi var lan.
Dedim oğlum 40 fırın ekmek yemesi lazım diye. <laughs>
50 fırın yedi o.
Valla yedi mi yedi.
39 yemiş abi ya bir tane.
Bana ne arkadaşım, yedi mi yedi.
Valla bir taneyi unut. Valla bir taneyi unutmuş ya.
Kim geldi acaba?
Aha basıldık. Aha basıldık. Açıklayabilirim.
Ben sana diyorum oğlum, beni almaları için 40 fırın, 40 fırından fazla ekmek yemeleri lazım.
Neye?
38 fırın yiyeceğiniz lan. Fazla diyorum, az söyledim bu arada ama.
38. 40. <laughs> Açıklayabilirim. Video çekiyorum.
Oğlum bu kim?
Videodayım. Videodayım. Videodayım.
Aa, gelen kişi kim?
Boş ver, boş ver.
Nasıl boş ver lan? Sesi videoda çıktı oğlum, ben sana söylemem onu. Kim? Ali.
Arama arama. Discord'a dönme de. Video çekiyorum. Video bitsin arayacağım.
Oo, kim oğlum bu?
Anlatırım sonra.
<laughs> İyi hadi bakalım, bir şey demeyeceğim.
Tamam, video bitsin ben yazacağım sana zaten.
<laughs> Videonun başlığını buldum. <laughs> Ali yaktım çıranı.
Gizli hayranım abi ya.
Ali yaktım seni.
Ne gülüyorsunuz orada?
Yo yo yo.
Seni bu videonu ablan da izliyordu değil mi?
Gizli hayranım, gizli hayranım.
<laughs> Videoları ablan da izliyordu değil mi?
<laughs> Bu videoyu paylaşırsan yemin ediyorum telif atarım.
Mecbur,
Tamam hadi.
mecbur paylaşacağım oğlum yani, yapacak bir şey yok.
Buraları keseceksin tamam. Buraları keseceksin.
Yok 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 yok.
Kes, kes. Buraları kes.
Ya kesmem de o kız yani konuştuğu yerlere şey yaparım, sesi kısarım orada. Sadece bizim sesimiz çıkar, onun sesini kısarım.
Tamam.
Oo, güzel şeyler çıkıyor aslında bana da.
Gizli hayranım abi ya alt tarafı yani. O kötü bir şey değil yani. Kaldır.
Vah, gelin lan. Ya bana ne, ben saymam. Ben öldüğüm zaman lav azalıyor.
Tamam.
Oo. Makrosuz Ali Skywars'ta 2v1 atıyor.
Ulan sana öleceğime kendim atlar öldürürüm.
Ya niye ölüyorsun abi?
Ya senin sesin niye bana böyle geliyor?
Muhtemelen videoda da aynı geliyor. Çünkü bağırdığım zaman herhalde mikrofon anlaşılmıyor. Ali kaç like gelsin bu videoya?
İşte yani şu an bile anlaşılmıyor yani. Sürekli kesiliyor. Seni çok
Kaç like gelsin bu videoya?
Ya ne bileyim gönderilen ne koparsa yani. Makros Ali'nin birinci ayı.
Çocuk her şeyi alıyor.
Tüy düşüyor ama yani.
Oğlum bana da ver lan. Çok masum söyledim ama.
<laughs> Bana da ver oğlum.
Ha, hadi yürü.
Ya ben bu.
Geronimo.
Ya neyin artistini yapıyorsun ki şimdi? Ya çaldı ya.
Ah.
Gel lan buraya. Dümbük. Şaka yaptım abi şaka.
<laughs> Gel gel. Sen ne? Kime saldırıyorsun oğlum sen?
Manyağa bak manyağa.
Gel buraya gel gel.
Yardım et. Yok sosyopata bak sosyopata bak. <laughs> Tutamadım. Abi Skywars'ta çekilmez ki ya baksana.
Ya aslında doğru yani. Skywars'a çekilmez de çok istediler. Ben ne yapayım?
Ya şu fight'a bir baksana yani. Bir tık aradın lan.
Oğlum bizim bu fight'ta yarışabilmemiz için en az ya hile olmamız lazım ya da çok profesyonel oyuncu olmamız lazım.
Oğlum bizim ölmemiz sizin hoşunuza falan mı gidiyor?
<laughs> Ali bende 101 mouse'u yok.
Ya Skywars hiç çekmek istemiyorum.
101 mouse'u olsa eyvallah diyeceğim.
Gram istemiyorum.
Hayır şimdi bende 101 mouse'u yok biliyor musun?
Hayır, ciddi anlamda istemiyorum. Ne zaman Skywars çeksek
Aynen oğlum 101'e çok sponsorluk verdim ya. 101'i burada etiketleyeyim bir şey yapayım ama bana şey yapsınlar, para versinler.
He, 101 mouse. <laughs> O zaten 101 mouse'u falan onlardan tuttu Skywars.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Tabii canım Skywars 2'de 101 mouse'u çok söyledik. Harbi 2'de miydi o ya?
Ay, 101.
Ya Bed Wars olması lazım 101 mouse'u ya Skywars 2'de.
Vallahi
Ama gülmekten ne öldün sen ya?
arkadaşlar vallahi bende R47 var. Memnunum. Ulan bir bismillah elimizi vurduk ya. Keşke vurmasaydık. Hemen laf etti ya.
Yanlışlıkla attım kusura bakma. <laughs> Ya. Ya. Arada sırada dalgınlığıma geliyor biliyor musun? Yeni ekran kaydı kullanıyorum ya şu an. Hani Bandicam gibi şey değil. Tamam oğlum gülme ya.
Ay.
Ya alt tarafı yumurta attık yere düştü şimdi.
Ya bu video tutmalı ya.
<laughs> Hiç zannetmiyorum çünkü videonun şu anki
Biz ne zaman Skywars geçsek ya bir şey oluyor.
ya videonun şu zamana kadar olan kısımları çok böyle bayıcı ya.
Vallahi bıktım artık ya.
Ben bile izleyecek olsam bakmam. Yalan yok.
Senin dediklerinin zaten %98'ini anlamıyorum.
Oğlum videoda da böyle olmasın var ya. Video görüyorum izlenmez ya. Ya bu çocuk da ne zaman açtığı sandıklar oldu mu hep böyle full set çekiyor çıkıyor piyasaya. Anasını satayım üçüncü sandık yok. Heh.
O da olmasın be. Hadi. Hadi, alamadım.
Geldim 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 geldim.
Öldürdüm.
Kolay. Ya bari altın elmayı alayım.
<laughs> İyi al hadi.
Onu bari yiyeyim ya.
Hayret lan, ilk defa birini öldürdük.
2 gram canım var.
İlk defa birini öldürdük.
Allah Allah, bu videonun ne tutması lazım?
Yok be, tutmaz lan. Oğlum yolu yapsana.
Abi önümüzde. Abi herhalde sen önümüzdekileri görmüyorsun yani. Yürek falan mı yedik?
Bana ne oğlum?
Niye gidik?
Onların beni öldürmesi için 35 fırın ekmek yemeleri lazım lan. Abi tamam abi dur.
Aynen abi, bak yiyor şu an. Niye kaçıyorsun o zaman?
Geber abi. Sen bana vuruyordun değil mi? Gel buraya, gel gel.
Koş.
Abi dur abi tamam. Allah belanı versin senin ya.
Öldü.
Ali adam set çekecek. Elmas set çekecek. Öldür lan, öldür öldür, bakma öyle.
Bu ne?
He ya, 2 saat adam burada durdu ya.
Lan bu ne?
2 saat adam burada durdu oğlum ya.
Hile bu, hile hile.
Hile, ben de farkındayım hile olduğuna.
Ya senin sesin bana gelmiyor ki. Senin sesin bana gelmiyor ki.
Oğlum ya of, bu videoda da benim sesim çıkmazsa çok kötü olur ha.
Yemin ediyorum Bandicam daha da iyiydi ha.
Yok oğlum,
En azından orada sesin geliyordu.
Bandicam'den kaynaklı bir şey değil bu ya. Benim telefonun şarjı da ondan. Telefonu kullanıyorum ya mikrofon için. 101 mikrofonu al. Yok pardon. BİM'in mikrofonunu aldım.
Hayır abi, normalde hani şeyde, diğer şeydeyken bu kadar şey olmuyordu.
Ametist'teyken mi?
Cızdırdamıyordu ama bunda full cızdırlıyor. Senin sesin cızdırdıyor sen konuştuğunda.
Ya cidden mi? Bu cızırdamadı değil mi?
Vallahi cızdırdadı.
Adam her gittiği sandıktan full set çıkartıyor ya.
Yol yap abi, bende blok yok.
Tamam, bende blok var, yürü. Yemezler koçum.
Geldi.
Madem geldi niye söylemiyorsun?
Adam geldiği gibi zaten oltayı koydu.
Tamam, Skywars'un sonu ele olsun.
Ben gel dedim.
Bu video çok kısa olacak.
Bence de yani sana helal olsun yani. Beyler çekilmiyor yani.
Yani Skywars bizi sarmıyor. Çok istendi diye çektim. O da muhtemelen nereden baksanız 10 dakika veya 8 dakika falan olmuştur.
Bak.
Toplasan.
Bu ne lan? Adamın biri ses paylaşıyor.
4 dakikam, benim 4 dakikam kaldı. 4 dakika sonra ben El Fatiha. Yarın da zehir kılıcının şeyini yaparız. Videosu.
Adama bak lan, dakika sayıyor. Ay. Yapacak bir şey yok yani, devam ederse gene Ametist 2 gibi videonun kapanışını ben... Oha Ali sen... Oğlum bu ne lan? Ana Ali ile farklı takımlardayız.
Ben direkt aşağı atladım.
Ben de mi aşağıya atlasam lan? Ben de aşağıya.
Ben direkt aşağı atladım. Abi yeter vallahi oynamayalım yeter.
İyi hadi kapatalım videoyu burada. Valla oylama yapmayacağım.
Tamam öl.
Çünkü oylama yaptığım zaman hep böyle gidiyorsunuz. Skywars'ları falan seçiyorsunuz. Yani Skywars oylama yaparsam da muhtemelen pek fazla Skywars'ı eklemem. O da 40 yılda bir kere kardeşim istiyor diye çekerim.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim.
Neredesin sen?
Videonun ortasına bir tane şifre koyulacak. O şifreyi ilk 3 kişi Discord'uma yazana 500 bin dinar veriyorum.
Onu Ametist'te yapacağız oğlum.
Haberiniz olsun.
Ametist videosunda atarız onu ya.
Ametist'te mi yapacağız?
He.
Tamam ben şimdi onun bildirgesini vereyim.
Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Ametist videosunu zaten bir yarısını çekmiştik. Sonradan videoyu kararsızlığı oldu. Farklı videoya geçtik. Ametist videosunu attığımız zaman bu videodan geldiklerini yazan, yani bu videodan geldik, işte Skywars 3'ten geldik yazanlara Ametist videosunun altına yorum olarak yapan olursa oradan rastgele 3 kişi seçeceğiz. Ali 500k 2 kişiye atacak. Ben bir kişiye 500k atacağım. Eğer böyle sürekli bizi takip eden, videolarımızı izleyen izleyiciler falan olursa da diğer videoları izleyicilerimizle çekeceğiz. Ali şöyle bak da bari böyle çektiğimiz videolar izleniyor mu?
Değil mi? Tamam gel. Çektim. Hadi ben gittim, Allah'a emanet.